Beach Of Lagoon Ölüdeniz Kumburnu dünya markası bir yer. Biz de aslında dünya markası bir yeri gelecek nesillere, çocuklara deniz bırakma, sürdürülebilir turizm adına iş yapıyoruz. Bu vesileyle her zaman sosyal sorumluluk projelerinin içinde yer almak arzusundayız. Burası zaten Çevre ve Şehircilik Bakanlığı MUÇEV tarafından işletilen bir yer. Biz sonuçta işletmeciyiz. Bu arada MUÇEV'e teşekkür etmek istiyoruz. Onların işbirliği, katkıları ve yönlendirmesiyle özellikle devlet kurumlarından gelen çocuklarımızı, erkek olsun, kız olsun, sevgi evlerinde kalan arkadaşlarımızı dönem dönem ağırlıyoruz. Bugün de sevgi evinden, yetiştirme evinden gelen arkadaşlarımızı ağırladık. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz. Gelecek nesillere bu dünya markasını temiz, kullanışlı, herkesin gelip rahatlıkla girebileceği bir yer olarak bırakmak. Burada esas amaç tabii çocukları sosyal hayata kazandırmak, insanlarla kaynaşmalarını sağlamak. Tabii ki Ölüdeniz'e gelince öncelikle denize girilir. Bol bol denize girdiler. Biraz sonra yine iştirakçı ortaklarımızdan Aysun Sporları Merkezi'nde deniz bisikleti ve Aysun Hanım'a bu arada ve çalışanlarına teşekkür ediyorum. Orada da kanoya binecekler. Sonra yine denize girmeye devam ederek kendi mekanlarına geri uğurlayacaklar.
Aslında biz bu organizasyonlarımızı her sene yapıyoruz. MUÇEV adı altında. Buradaki işletmeciler olarak çocuklarımızı ağırlamaktan çok mutluyuz. Bu tür projelerin artmasını istiyoruz. Bunun adına da böyle bir organizasyonu duyurmak istedik. Çocuklarımız gelsinler, burada hani denizlerine girsinler, farklı bir ortam olsun, sosyalleşsinler. Hem çok mutlu oldular, gözlerinde gördük o mutluluğu. Bu tür projelerin artması temennimiz.